Sıra sende üç ile arkadaşlar devam ediyorum. Burada dikkat etmeni istediğim bir şey var arkadaşım. Şimdi senin işlemin karışık ya. Bu soruda bu tuzak yok ama ben bu tuzağı yazılılarda denedim arkadaşlar. O kadar çok kişi düştü ki sen şuraya odaklanıyorsun. A'yı, B'yi, C'yi buluyorsun. Hemen bunları topluyorsun. Tabii ki burada toplam istemiş. Ama şuraya ben artı artı yazıyoruz ya, bir kere eksi koydum. Herkes döküldü. Yani herkes dökülmedi ama çok insan döküldü. Yani yüzde yetmiş döküldü. Çünkü buraya çok fazla dikkat etmiyoruz. Ne demek istiyorum? Soru sana ne vermiş? Bunu vermiş, tamam mı? Peki ne soruyor? Ne sorduğu da çok önemli. Ne vermiş, ne soruyor? Ne vermiş, ne soruyor? Hemen arkadaşlar soruyu birlikte çözelim. Kağıdımı şöyle koyabilirim. Sıkıştırabilirsem. Evet arkadaşlar, hemen üç ile altıyı topladım dokuz. dokuz ile C'yi toplayacağım beş olacak. Tabii ki dokuz ile C'yi toplarsak beş olmaz. Demek ki burası on beş olmuş. Hangi sayıyla ben dokuzu topladığımda on beş olur? on beşten dokuzu çıkardım arkadaşlar. Burası altı kaldı. Yani benim C rakamım altıdır. Elde var mı? Eldeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki burası on beşte, elde var bir. sekiz, beş daha on üç. Bir de elde on dört. on dört ile kaçı toplarsam artık on dördüm yirmi iki olacak arkadaşlar. on dört bulmak için burayı yirmi ikiden on dördü çıkarırım ve sekiz bulurum ben A'mı. Tamam mı? A'yı sekiz buldum. Şimdi yirmi ikinin ikisi elde var. iki. dört ile topladım. altı. Peki B ile altıyı topladım. on oldu. B'nin değeri tabii ki en kolay B'yi bulduk. dörttür arkadaşlar. Şimdi bize ne soruyordu? Bunların toplamı on sekizdir arkadaşlar. Ben bunu şöyle görüyorum. dört, altı, sekiz. üç kere altı on sekiz olarak görüyorum. İşte ardışık bunlar e, çift doğal sayı değil mi? O zaman altı çarpı üç yaptım. A B C toplamı on sekizdir. Mutlaka bulmuşsundur ama bulurken de dikkat edelim. İşlem hatası yapmayalım, tamam mı? Bilerek bazı yerlere şık koymuyorum arkadaşlar. Çünkü açık uçlu sorular da olmalı. Hemen bir sonraki videomuzla devam ediyorum. Doğru cevabım on sekiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.